Arkadaşlar, bugün araba oyunu oynuyoruz. Bayağı geliştim bu oyunda. O yüzden ilk bu oyuna girince yani bu arabayla çıkmıyorsunuz. Hemen like'ları yapıştırmayı unutmayın. Arkadaşlar, altta şeyi görüyorsunuz yani şeyi izleme şeyini. Ben bu şeyi oyunu yaptım. Ondan sonra şu anda oynatıyorum. O uygulamanın şeyini mikrofonun kapatmışım, kapalı unutmuşum. Ondan sonra da ses yoktu. Şimdi de ben seslendiriyorum sizin için. Beni mutlu edin. Lütfen beğenin videoyu. Şu anda gidiyorum. Arabaya çarptım mı? Yes. O arabalar bayağı gelişmiş. Ben şimdi birkaç araba alabilirim belki. Öyle yani. Şu anda gidiyorum. Hızlandım, hızlandım. Ve vurdum. Hadi vur. Ve hadi vurdum arkadaşlar. Şimdi geri gideyim. Hızımı alıp geleceğim. Ama inşallah adamlar beni yakalamaz yani. Şu anda otobüse çarptı. Uf, sarılı pis çarptı. Çok kötü çarptı sarılı. Arabaların da beygir gücü çok fazla. Çok güçlü ittiriyor. Benim arabam ama öyle çok bir şey değil yani. Bas gaza hadi. Araba da kötü, ne diyorum ben. Arkadaşlar, oyunu yüklemek istiyorsanız yani şey yapabilirsiniz. Araba yükleyebilirsiniz. Araba oyunu deyince böyle patlama çatlamalı bir tane ekranı var. O ekrana tıklayınca zaten indir falan yazıyor, yükle. Oraya basınca indiriliyor zaten ama hafızası doluysa bir şeyi sileceksiniz. Ama çoğu hepten doluysa yani başka bir şey yükleyebilirsiniz. Şu anda bütün arabaları patlattım neredeyse. Bazılarını diğer adamlar yaptı. Şunu da patlattın mı ve kazandım. Şu anda kazandım yani.
Şu anda yeni araba almıştım. Ona da bakıyorum. Ay yanlış söyledim. Arkadaşlar şimdi size şeyde dışarıda sürmeyi göstereceğim. Şöyle yani. Bir de polis, şimdi size polis şeyini göstereceğim. Yani polisin yakaladığı şey. Şimdi polis bize yakalıyor. Şimdi çarptım. Birazdan bekleyin. Polis beni takip ediyor. Işıkları falan yanıyor. Gördünüz mü? Şimdi ben bir yere gideceğim. Polis beni takip edecek. Bakın bir dakika. Şimdi birazdan gidince polis beni takip ediyor. Şimdi durayım. Bakın polis beni takip ediyor arabasıyla. Ama çok manyak mı ne ya? Çok kötü sürüyor çok. Bir de çok hızlanıyor bazen, bazen de çok yavaş oluyor. Şu anda arkamda. Burası da yine benim olduğum yer. Böyle arkadaşlar. Şu anda sürüyorum. Yani burada saman balyaları falan var. Arkadaşlar eğer bir dahaki videoda da bunun şeyini yapacağım ama çok gelişip yapacağım. Bir de yeni şeyler öğrenip geleceğim bu oyunda. Yani öğrenmediğim çok şey olabilir. Aklımda çok şeyler var. Çok iyi şeyler. Bu videoya tam tamına 15 beğeni gelirse yeni bölümünü çekeceğim. Şu anda devam ediyorum. 25 coins geldi. Bunların daha zor yerlerde yüzlükleri var. Ama onları bulmak çok zor. Ama yarışlarda daha iyi yani. Yarışlardan daha kolay kazanıyoruz. Ama böyle de sürünce eğlenceli yani. Burada da adamlar sürüyor. Böyle yani. Arkadaşlar şimdi videoyu bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve bye bye.